Şeytanın üç altın tüyü. Köyde bir bebek doğmuştu. Güzel, sağlıklı ama farklı bir bebek. Farklıydı çünkü alnının sağ tarafına doğru henüz keşfedilmemiş bir adanın haritasına benzer bir iz vardı. İz koyu kırmızıydı. Köyde herkes bu ize baka kalıyordu. Endişe verici olduğundan değil, çok sıra dışı göründüğünden. Sanki çocuk işaretlenmiş gibiydi. Ama niçin onu kimse bilmiyordu. Gerçi bunu bilebilecek olan bir kişi vardı. Zira o her şeyi bilen ve görendi. Böylece ailesi bebeği tepenin öbür tarafından yaşayan kahine götürmeye karar verdi. O bu izin ne anlama geldiğini, çocuğun nasıl bu kader için işaretlendiğini belirdi. Biraz endişeli olan ailesi kahine hediye olarak vermek üzere yanlarına tavuk, buğday ve kurutulmuş meyve olarak akrabaları, meraklı komşuları ve bebekle birlikte yola çıktılar. Oraya vardıklarında saçı süpürge, tırnağı pençe, suratı muşmula bir kadın kulübesinin önünde oturuyordu. Kadın biraz bir heyecanla bebeğin izini inceledi. Gözlerini fırfır döndürüp bebeğin etrafında yedi kere döndü. Göbek deliğini kokladı, kafasında bir yumurta kırdı ve yüzüne tükürdü. Köylüler onu şaşkınlıkla seyrettiler. Sonra kadın bir kahkaha koparıp sevecen bir annenin yapacağı gibi bebeği kollarıyla sıkıca sararak "Seni şanslı tosbağa seni, evet öylesin sen, kesin öylesin" diye sevdi. Köylülerin hala gergin suratlarla kendisine baktığını görünce anlatmaya başladı. Bebeğiniz sıra dışı bir yol için işaretlenmiş, en karanlık kötülüğün karşısında bile kar gibi beyaz kalbi hep güvenmeye devam edecek. En kayalık dağları geçerken bile yolu engebesiz olacak. Kaybolduğunda bile doğru yolda olacak. Köylü doğsa da kralın kızıyla evlenip bu toprakların bir sonraki kralı olacak. Kehanetleri şaşkın bir sessizlikle karşılandı. Zira hepsi afallanmıştı. Kahin ciddi olabilir miydi? Onlardan biri nasıl olur da bu toprakların kralı olurdu? Böyle bir şey hiç görülmüş müydü? Doğru olabilir miydi? Ama sonra birdenbire şüpheler eriyerek yerini rahatlığa ve neşeye bıraktı. Bütün grup sevinç içinde dans edip coştu. Köye dönüş yolu gidiş yoluna nispetle çok daha kısa geldi. Köylüler iyi haberle resmen kanatlanmış uçuyorlardı. Günler boyunca iz ve onun anlamını köyün tek konusu oldu. Tam da o hafta kral zengin bir tüccar kılığında bu köye geldi.
Bu kralın yapmaktan en zevk aldığı şeydi. Bu yolla seyahat eder, halkıyla konuşur, sadakatlerini ölçer ve ülkeden haberler alırdı. Böylece her zaman yaptığı gibi ana meydanda bir fincan kahve sipariş edip "Ee, ne var ne yok köyünüzde? Son zamanlarda sıra dışı bir şeyler oldu mu?" diye sorarak etrafındakilerle sohbet etmeye başladı. Pek tabii ki köylüler misafirlerine şimdiki kralın yerine geçecek olan muhteşem işaretli çocuğun hikayesini anlatarak ona hoşça vakit geçirtmek için bir saniye bile beklemediler. Kral, "Hmm, demek öyle. Hakikaten garip ve de ilginç bir hikaye bu," diye mırıldandıktan sonra bu şanslı çocuğun evine götürülmeyi rica etti. Orada kendini zengin bir tüccar olarak tanıtıp bu özel çocuğun başına gelen ilk talih kuşunun kendisi olduğunu açıkladı. <clears throat> Çocuğu bu sıradan küçük köyden uzağa götürüp ona dünyayı gezdirecek, eğitim sunup deneyim kazandıracak ve onu kaderindeki şanslı yoluna hazırlayabilecek tek kişinin de kendisi olduğunu anlattı. Başlangıçta ailesi reddetti tabii ki ama kral istediği ne olursa olsun konuşarak elde etmeyi biliyordu. Çok geçmeden ailesi oğullarıyla şansının arasında arasına girmemeyi kabul etti. Ertesi sabah sevgili oğullarını bir sepet içinde yabancıya teslim edip el sallayarak uğurladılar.